Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün New Star Soccer yani NSS'ye başlıyoruz. Evet, yeni bir kariyer, yeni bir oyun bizlerle beraber olacak arkadaşlar. Yeni bir seriyi çok istiyordum açıkçası. Görkem hocam da başladı. Canım daha çok çekti. Heveslendim ve bugün başlıyoruz. Sizlerden yeni serimize güzel bir beğeni bekliyorum ve abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Vuruş rehberini sizlerle beraber görelim. Gerçi biz neyse sizlere göstereyim arkadaşlar. Yok ya, geç ya geç. Geç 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 geç. Yeni kariyerimizi seçiyoruz. Evet, adımızı girelim. Kahraman Eray olarak gireceğiz ki arkadaşlar. Haberlerde veya gol attığımızda ismimiz Eray olarak gözüksün. Cinsiyetimiz erkek. Her şeyimiz hazır. Doğduğum kıta Avrupa tabii ki de. Almanya ve oynayacağım lig. Ha, bir dakika bir dakika. Oynayacağım lig Almanya. Ben Türk'üm ama Almanya'da yaşadığım için şu an arkadaşlar kendime hem Almanya'da başladım. Görkem Hoca zaten Türkiye'de başlamış. Ben de Almanya'da başlatayım. Bizim için de daha farklı bir kariyer devamı olsun diyorum. Ve ilk denemelere geçiyoruz. Bakalım bizi Almanya Ligi'nden hangi takım karşılayacak? Hangi takım bizi isteyecek? Onu göreceğiz birazdan arkadaşlar. Şöyle başlayalım kariyerimize. Vah lan, direkten döndü ya. Abi bunlar da olumsuz etkiliyor galiba. Neyse, bu sefer attık golü. Güzel. Ses umarım fazla değildir. Ve kaleciyi avlayalım bakalım alabilecek miyiz? Şut 90'a girdi. Hızlı olmamız gerekiyor. Tamamdır. Ve takımımız son testmiş. Bakalım kimle oynayacağız. Ve Meppen kulübü ile imzalıyoruz. Almanya 3. Ligi olsa gerek. Meppen genç oyuncu Kahraman Eray ile sözleşme imzaladık. Meppen antrenörü ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için fırsatı bulacağını söyledi. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Ben herhangi bir hile vesaire kullanmayacağım. 16'yız. Yapabildiğimiz kadar kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Mutluluk, yetenek, her şey hazır. Lige baktığımızda buradan tanıdık bir takım var mı? Werder Bremen 2 var, Köln 2 var, Magdeburg, Zwickau, Würzburg, Karlsruhe bilmiyorum, Meppen, sonra Hoffenheim olabilir. Unten değişik değişik isimler var. Bu sezon hedefimiz bir üst lige çıkmak olacak. Başlıyoruz. Zwickau ilk rakibimiz. Zwickau nasıl okunuyorsa her neyse. Hücumcuyuz arkadaşlar. Maçı başlattık. O ilk fırsatımız. Hadi bakalım. Şut kaleci. Kısa pasımız başarılı oldu. Geç hocam geç. Şurayı da hızlandıralım mı? Şuraya 3x olsun mu? Olmaz ya. 2x'te devam. Evet, yine top bizde. Yine pasımızı atıyoruz. Güzel bir pas ve gol geldi. Asist de geliyor.
Hocam tekrar izlemeyeceğim ya. Tekrar uğraştırma beni. Eyvallah. Ve asist yaparak başlıyoruz. İlk kariyerimize, Almanya kariyerimize. Bakalım sezon içerisinde toplam kaç gol kaç asist yapacağız. Evet, topu yine aldık. Güzel bir yerdeyiz. Paslarımız başarılı. Önemli olan önceliğimiz pas. Takım arkadaşlarımıza olan uyumu arttırmak. Ve boşta kaldık ama çok kötü yerde kaldık ya. Buradan döndürebilir miyiz ki topu? Şöyle döndürebilirsek. Döndü. 18 metreden atıyoruz ilk golümüzü. İlk maçımızda. Zvaçko'ya karşı Meppen formamızla. Şöyle geriye oynayalım sakince pasımızı. Al bakalım koçum. Helal olsun. Almanya'dan yükselen gurbetçi bir kariyer gibi tarzında olabilir. Tabii Türk oyuncu, Türk milli takımını seçtik. İlkay ve başka Emre Can var, İlkay var. Onlar gibi Alman milli takımını seçmedik. Türk milli takımını seçtik ama Almanya'da doğumlu büyüme bir oyuncuyuz. İçeride topla buluştuk. Yine top bizde. Ve kaleci kurtardı. Güzel. Yavaş gidiyor bu arada. Ben bunu 3x alacağım. Geldik, attık pasımızı. Pasımız güzel. Şunu ben 3x alayım. Ve 2-1 kazanıyoruz. Bir gol bir asist ile belki de maçın yıldızı biz olabiliriz. Bakalım 5 pas 1 gol 1 asist ve 10'da 10 ile başlıyoruz. Büyük mücadele her seferinde bir maç için yapıyoruz ve golü de garantiledik. Güzel. Takım, antrenör, taraftarlar hepsinden aldık. Bütün her şeyimiz hazır. Şöyle baktığımızda oyuncu türü olarak forvet gözüküyoruz. Güzel. Devam. İlk maçımızı kazandık. İkinci maçımızı devam ediyoruz. Bir başarı. Şöyle ekran görüntülerini alıyorum ki şuraları kullanmak için arkadaşlar. Bir yıldız doğdu kahramanlar ilk maçında. Şuraya da ekran görüntüsü alalım. Güzel. İleride antrenör vesaire hepsini alacağız. Ücretsiz menajer yok hocam. Reklam falan.
Steuererklärung ist dir zu kompliziert? Als erstes fotografierst du deine Steuerbescheinigung, dann beantwortest du Fragen zu deiner Situation.
Aa, reklam çıkıyor mu lan burada? Dur ben şu interneti bir kapatayım bakalım.
Am Ende musst du die Daten einfach nur bestätigen und sie werden ans Finanzamt übermittelt. Ziemlich einfach, oder?
Lan yürü git.
Lade dir jetzt die Taxfix-App runter und mach deine
Heh. İnterneti kapattım, umarım reklam çıkmaz. Oraya kesmedim. İnternet reklamları da görün. Kuma yok hocam, zaten şu anda paramız yok. Takım arkadaşları bir sakin olsun. Hocam daha yeni imzaladık. Vallahi asgari ücretin altında oynuyoruz. Lütfen sakin olun. Kumara da gideceğiz beraber. Her şey yapacağız arkadaşlar. Bu maçı yine ileride oynayacağım. 3x oynatıyorum dediğim gibi. Eray topu kazandı. Pasımızı atalım ileri. Zaten burada kale bulma ihtimalimiz yok. F Köln'e karşı oynuyoruz. Eray boş alanda.
Uuu, çok uzaklardan denedi ve asist yok, yemedi. Tutamadı. Güzel, ileride fırsatları yakalıyoruz. Paslarımız şu anda gayet başarılı gidiyor. Umarım sıkıntı çıkmaz. Güzel pas atmaya devam ediyoruz. Uzun pasımız da gelişiyor. Paslarımız gelişiyor. Eray topu kazandı. Eray attı. Yine asistimizi yapabilecek miyiz? Bakalım bu maçta da şut defanstan döndü. Güzel başladık. O kaleciyle karşı karşıyayız. Bunu kaçırmamamız lazım. Sert şut, isabetli ve topun tam ortasından çok temiz bir gol atıyoruz. Dakika 26. Güzel başladık. Aa, bak şimdi burada hiçbir şey yapamıyoruz biliyor musunuz? Şansımızı deneyelim ve gol. <laughs> 23.6 metreden girdi. Oo, duran topları da bize vermiş hoca. Buralardan orta açmak kolay değildir. Sekti, tut lan. Ah, tutamadı. Kötü korner. Çok köşeden kaldı ya. Daha onlara alışacağız yavaş yavaş zamanla. Kendimizi biraz orta sahaya çekebiliriz. Şöyle pasımızı atalım. Cuk diye ayağına attık ve gol. 3-0 oldu. Köln deplasmanında 3'ü buluyoruz. Daha dengeli oyunu geçebiliriz. Paslarımız artsın. Çalışkanlığı da düşürelim, yorulmayalım. Eray pasını aldı. Yavaşça pasını saldı. Yine güzel bir pasımızı yaptık arkadaşlar. Şut 4 oldu. İkinci asist. Uuu, tam 90'a. Tam 90'a girdi. Harika bir gol. Bu arada bu videoya güzel bir ilgi gelirse ikinci bölümünü facecam'le çekmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin yazacağı ve göstereceği ilgiye göre. 5 golü bir galibiyet, 3 gol 2 asist yaptık, 7 pas verdik. Şov yaparak devam ediyoruz. Harika, her şeyi yaptık. Topla paraları, topla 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 topla. Oh, 36'mızda olduk. Enerjimiz yerinde. Tamam, alacağız. Hepsini alacağız yavaş yavaş. Önce kariyerimize odaklanıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Carl Z'ye karşı oynayacağız. Bu Carl, Brawl Stars'ta bir karakter vardı. <laughs> İsmi ona benzettim. Aklıma iyi geldi. Carl Z. Yine orta sahada kalacağım arkadaşlar. İleri çıkmayacağım. Tempomuzu düşürelim. Yarım saatin sonuna doğru. Biraz enerji lazım bize. Oo, ilk kafa topumuz bu arada. Ve başladı. Güzel. Kafamızda da top atmaya başladık. Yalnız ilk yarıda ele bir tehlikeli atak bulamadık şu ana kadar. Bakalım ikinci yarıda bu tehlikeli atakları bulabilecek miyiz? Hadi bakalım, ilk yarıya girmeden bir gol gelir mi? Geldi. Ama buradan döndürebilir miyiz o topu? Döndürdük abi, inanılmaz bir gol. İlk yarının sonlarında gelen gol ve 1-0 öndeyiz. Devam.
Eray pası aldı. Hadi bakalım, güzel bir top. İleri yolladık. Geliyor, 2 geliyor, 2 geliyor. Vallahi pas atacağım arkadaşlar. Buradan çok güzel kaleye gider top. Çok güzel, istediğimiz oldu. 2-0 buluyoruz. Karze'ye karşı. Geç. Pasımızı verelim. 86 3 geliyor mu? Gelmedi. 2-0 kazanıyoruz. Yine maçın adamlarından belki olamamış olabiliriz bu sefer ama olmuşuz abi. 3 maçın 3'ünde de şu ana kadar maçın adamı olarak gidiyoruz. Ve bizim şu andaki özelliğimiz uzun şut çekiciyiz. Oo. Uzun şutlarımız, uzun paslarımız güzel. Duran toplarda şu an zaten bir kere geldi. Onda da başarısızlık. Şu anda ligde gayet güzel gidiyoruz. Şu anda kahraman oyuncusundan daha iyi uzun şutu var. Kimse yok. Yine iki golleri birkaç kritik öneme sahipti. Evet. Enerjiyi de fullledik bu arada. Dinlenme gününden güzel aldık. Bir sonraki maça güzel bir şekilde çıkacağız. O soda reklamı yaptılar. Ekip kazançlarda artı o sözleşme transfer primi en popüler. 30'a vallahi alacağım arkadaşlar. Bize bir menajer lazım. Hasan hocam eyvallah. Ve bir menajer kiralıya bastık. Artık yeni bir menajerimiz var. Yaklaşık 30 maç galiba değil mi? Yanlış görmediysem. İkili ama antrenör mü taraftarlar mı? Vallahi daha şu anda kariyerimize odaklanıyoruz. Antrenörlerle aramız iyi olsun. Bizi daha çok oynatsın. Beyaz formayı giyelim ya. Tamam, başladık. Bu sefer hücumda oynuyoruz. Değişik bir takıma karşı <laughs> ismi nasıl? Abi ben buradan nasıl pas vereyim ki? Şaka mısın sen oyun? Yok, veremem buradan kafayla. Mümkünatı yok. Çok zor bir pozisyon geldi. Ama golü buluyoruz. 17 MP'nin golü, 22 MP'nin için 2-0 olduk. Evet, ilk uzun topumuz, ilk driblingimiz. Ve başarılı, güzel. İleri gittik. Attık pasımızı. Hadi oğlum benim be. Süpersin benim koçum benim. 3-0 24. Arka arkaya gelen gollerle skoru ilk yarıda 3-0 yaptık ve ikinci yarı için vitesi düşürebiliriz. Tamamını düşük hızlı oynayacağım. 4 mü geldi? Geldi abi, 4 geldi. İlk yarıda 4-0. Çok temiz skor. Oynayacağım, hiç aceleye gerek yok. Enerjimizi de acele etmeyelim. Oyuncu gerekirse çıkarsın. Kafa topuyla atabilecek miyiz bakalım golümüzü. Geldi. 5-0. Bir asist, bir gol. Yok, 2 gol bir asist mi? Öyle bir şeyimiz var vallahi, çok iyi bir maç çıkarıyoruz yine. Yine top bizde. Çok güzel bir falsoyu verebildik mi? Ah. Ah, asfaltla dışarı. Sıkıntı yok. 5-0 ile geçtik. Yine maçın adamıyız büyük bir ihtimalle. 1 gol 2 asist 2 de pasımız var. 10'a 10 oynuyoruz. Mükemmel. Baktığımızda yine uzun şut çekici olarak devam ediyoruz. Ligde 4'te 4 ile gidiyoruz bu arada.
Bu sefer az, az bir enerji aldık çünkü maç günü aralığı yakın büyük bir ihtimalle. O yüzden bu maça, evet, kupa maçıymış. Kupa maçında zayıf oynayalım arkadaşlar. Fazla hücumcu oynamayalım. Topu kazandık. Kupa maçı. Oo, çok gitti ya. Havadan geldiği için büyük bir ihtimalle çoğu vurduk, evet. Havadan gelen toplar biraz daha yerden vurmamız lazımdı. İlk yarıda hiçbir şey olmadı. Biz de enerjimiz düşük. 1-0. Geriye düşüyoruz. 2-0 oldu. Buradan daha dönmez. 2-1 69. 2-2 71. 2 dakikada geri dönüyoruz. 78 3-2 oldu. 3-3 85 ve uzatmaya gidiyoruz. Ve bize hiç pozisyon gelmedi maçta. İnanılmaz. Şu 4-3. Geri döndük. Mepen geri dönüyor. 4-3 oldu kupada. Direkten döndü. İnanılmaz bir fırsat bizim için. Buraya vuracağım, yakın direğe. Gol! 90 Eray attı. 5-3 oldu 99. dakikada. Uzatmalarda açıldık. İşte bu kadar. İşte bu kadar. 5-3. Mükemmel maç bu arada. No teşekkür ederiz. Hocam sal bizi. Bir gol, bir asist, bir pasla 7.4 ile oynadığımız en kötü maçtı ama 7.4'te gayet iyi bir başarı. Bir kupa maçı kazandık. Eyvallah. Uzatmalarda zor bir maç kazandık. Evet, güzel maçtı arkadaşlar. Gol primi, asist primi, maaş primi hepsini alıyoruz. Paralarımızı biriktiriyoruz. Eyvallah hocam, sağ olasın. Enerjimiz fena değil. En son şu topumuz. 5. sıradaki rakibimize karşı oynayacağız. Zor bir maç bizleri bekliyor. Enerjimiz düşük ama 2-2 oynamam gerekiyor. Yardır benim oğlum benim be. Yardır benim oğlum benim be. Hata doğru kalktık. Abi aynı arkaya kadar gönderebilir miyim? Yok, gitmez ki arkaya kadar. Ah, kaleci kurtardı. Lan dönen topu aslında alabilirdi orada var ya. Olmayacak topları alıyorlar, olacak topları almıyorlar. Buradan kaleye. Uuu, çok güzel vurduk ama kaleci de çok güzel kurtardı be. İki fırsattan da değerlendiremedik. Bu maçta çok etkili değiliz şu ana kadar ama artık takımımız golü buldu. 1-0 öndeyiz. Topla buluştuk. Yine sıkıntılı bir yerden top geldi bu arada. Abi veremem ki abi, önünde adam var. Ben bunu nasıl açacağım ki? İlk yarıda çok hoş olmayan bir performansımız var. Ama asistleri ilk yarı en azından tamamlıyoruz. Güzel bizim için artı bir işaret. Hocam şu çalışkanlığı bir düşürelim. Bayağı yorulduk. Pasımızı atalım. Garanti olsun. Gelir mi 2? Aa, direkten döndü. Asistimiz yendi. Eray içeride topla buluşuyor. Pasımızı atalım. Oo, çok gitti ama neyse, sıkıntı yok. Ve asfaltla dışarı.
Bayağı yorulduk bu arada. Ben yine pas atacağım arkadaşlar. Daha çok pas oynamaya çalışıyorum. Çok temiz bir pas yaptık. Çok temiz bir pas. Ay dışarı. Bayağı yorulduk bu arada. Güzel bir enerjiye ihtiyacımız var. 1 gol 4 pasla 8.4 oynadık. Gayet güzellik. Uzun pasçıyız şu anda. Tekrardan uzun şutorduk. Uzun pasöre döndük. Güzel. Kazanıyoruz. 5'te 5 harika. Sadece bir gol yedik. Enerjimiz %60'a kadar geldi. Ekipten antrenör. Menajer uzman. Oo, 50 maç mı? Çok temizmiş ya 50 maç olması. Okey, okey, okey. Cinsiyet vesaire hazır. Kahraman Eray hazır. Hadi gelin devam edelim. Çekiç bir. Hocam para yok para. Meppen'e karşı. Haydi bakalım. Bu sefer hücumcu oynuyoruz. Erfurt. O sıkıştık sıkıştık ama çok güzel gidiyoruz. Çok temiz geçtik. Çok temiz geçtik. Pasımızı da verelim. Güzel kavesi bir gol. Ah gitti. Gitti asist. Enerjimiz bu sefer bitsin. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Enerji alacağız. Burada oyuncu varmış be. Hop. Geçtik. Güzel bir hata kalkıyoruz. Abi ben buradan... Oy çok iyi pas. Çok iyi bir asist. İnanılmaz bir asist geldi. 1-0. Güzel ikinci yarıya golle başladık. Bu bizim için önemliydi. Şu Eray için bayağı top sürdük. Yoruldu bu maç. Hop. Oy çok temiz geçtik. Çok temiz geçtik. Pasımızı da atıyoruz. Hadi benim oğlum ikinci asist geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Koş. Koş. Kaptırma. Kaptırma. Kaptırdı be. Sağlık olsun. Yine koşuyoruz. Bu arada çok güzel geçtik. Hop. Şöyle en arkaya kadar gidebilir mi bu top? Ulan dokun. Gitti. Ama sarı kız sarışın olan vurdu. Sarı Alman. O çıkar bizi, enerji kalmadı. Anasını sattım. Yine bugün gol atamadık ama bir asistimiz var, 4 pasımız var ve takım olarak gayet güzel gidiyoruz. 2 yıldız puanına geldik. Bu da bize ekstra bir şey getirecektir herhalde. Hayal gibi çok güzel top sürmemiz çok iyiydi bugün. Enerji 51 aldık ama bayağı yorgunuz. Bu da bizim için sıkıntı. Tamam lan, reklam daha çıkarma bize, yeter ha. Şimdi 3 kutu enerjimiz var. Bu maçta bir enerji içebilir miyiz? Takım alalım. Zaten full antrenmanımız. Devam. Son bir maç olsun mu? Giriş biraz uzundu. Bir sonraki bölümde açıkçası daha iyi şeyler yaparız arkadaşlar. O çok kötü pas attım ya. Veremedik pası. Orta sahada kalacağım bu maç.
O oradan offside takılacak. 2'de 0 kafa toplarımız var bu arada. Usta kafa topları da hayırdır. Bize 3 oldu kafa topu veriyorsun. Ne sıkıntı yok. Kanattan gidiyoruz. Vur. Gol gol. Kaleciden çok büyük bir hata. İyi asist yaptık bedavadan. Aldık. Harika bir pas. 2-0. Arka arkaya gelen goller. Kaçta geldi? 27 ve 31. İlk kere 2-0 önde kapattık. Full enerjiyle oynayacağım. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Geçer mi geçti. Çok temiz. Ulan tutsana. Keko'ya bak ya. Evet. Uzun zamandır gol atamıyorduk. Ve sonunda gol orucumuzu bozuyoruz. 3-0 ve Hene karşı attık. Yine top bizde. Yine şut. Aa, girdi. Köşeden girdi. İkinci gol. Evet artık çıkalım hocam, yeter. Ve 5-0 kazanıyoruz. Harika bir performansımız vardı. Son enerjimiz olan telefon düştü ya. <laughs> Eğer telefon düştü elimdeki. 2 gol 2 asist ile kanımızın ve terimizin son damlasına kadar oynadık. Şu anda tecrübeli top sürücüyüz. Her şeyimiz gayet güzel. Ligde de 7 maç sonunda 21 puanla 22 gol attık 7 maçta ve sadece 1 gol yedik. Muazzam bir istatistik ile gidiyoruz. Evet, full enerjiyi aldık. Güzel bir para da topladık buradan. 5 coin'i aldık. Enerji içeceğimizi içeceğiz bundan sonraki maç için arkadaşlar. Lige bakalım. Lig tamam. Nereye bakacağız? Sözleşme. Sponsor. Tamamdır. Sponsorla herhangi bir işimiz yok. Şu anda maalesef ki istatistiklere bakacağım ama hayattan evet istatistik. Şu an kadar MP'de 8 maçta 11 asist 9 gol. Oo, çok iyi bir sezon istatistiğiyle başladık. Şu ana kadar bir kere de hat-trick yapmışız. Neler yaptığımızı ben de bilmiyorum. Asist hat-trick yaptık herhalde. 32 pasımız var. 11 asist, 5 kez maçın adamı olmuşuz. 8 maçın 5'inde maçın adamı biziz arkadaşlar. En uzun golümüz 23.6. 25 metreden pas atmışız. Ortalamada 9.3 gibi harika bir puan ile gidiyoruz şu ana kadar. Çok iyi ya. Harika bir kariyer başlangıcı yaptık. Bu sonraki bölümde daha uzun bir kariyer yaparız. Diyeceğim başka bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki NSS bölümünde görüşmek üzere. Devamını istiyorsanız yorumları lütfen bekliyorum. O kadar.